Dolayısıyla evde muayene dediğin şey çağımızda olması fena değil ama yetmez yani. Bak ne yapıyor AI, yapay zeka? 5 yıl sonra olacak meme kanserini görüyor. Günlük östrojeni kanımdakini değiştirmiyor. Bugünden yarına zaten atılacak olanın atılmasını hızlandırıyor. Şimdi meme diyoruz biz doktorlar, <laughs> göğüs demeyeyim. Meme sağlığından bahsedeceğim. Meme sağlığından aslında bütün videoları yapsam yeridir. Niye yeridir? Hani niye çok önemli? İstatistiksel olarak önemli. İstatistik ne? Matematik ortalama. Matematik ortalamada 85 yaşa kadar 8'de bir kadına meme kanseri riski geliyor. Siz de etrafınızdan duyuyorsunuz. Yaş daha erkene geldi, işte 40'ı beklemesek mi kontroller için, ki beklemeyin. 30'larda falan bir ultrasonunuzu çektirin. Böyle bir istatistik hesabımız var. Dolayısıyla meme konusuna bakmamız lazım. İyi taraf şu, yakalanması kolay, kontrol yaptırınca evre 1'lerde falan yakalandığında zaten o konu bile değil yani. Biyopsi gibi alınıyor gidiyor. Evre 4'ten bile bütün tedavilerden sonra hayatına devam edip çocuk yapabilenler var. Bütün tedavileri bittikten sonra. Yani aslında ölümcülden öte başına bir dert çıkarıcı konu. O yüzden hani kolayımıza da geldiği için onunla ilgili ne diyeyim, koruma ile ilgili kontrolün dışında bir şeyler yapmak aslında demek ki en büyük kadın olarak hastalık olasılığımızı kontrol etmemizi sağlıyor. Ne yapalım? Şimdi bir sürü şey başlayabilirim. Hadi eğlenceli kısmıyla başlayalım. 1. Dur şimdi bir dur bakayım. 1. Olamadı. Yapacağım şimdi. Demek ki bunu yazmamam lazımmış. Vazgeçtim. En sona yazacağım. Kontroller. Kontrolleri biliyoruz. Az önce konuştuğum şey. Şimdi normalde literatür diyor ki mamografi 40 yaşından sonra olsun, işte ultrason daha şey olabilir. Mamografiye girmeyeceğim, uzuyor konu. Ama ultrasondan bahsedelim. Ultrason ne? İşte ses dalgalarıyla meme dokusunun dalganın gidip gelmesiyle görüntülenmesi. Çok kolay yapılıyor, herhangi bir zararı yok ve ultrason göreceli olarak çok pahalı da bir şey değil. Ne yapardım ben? 30'larımda, belki daha bile erken şeye başlardım. Meme ultrasonuna başlardım. 40'lara geldiğim zaman yıllık değil, belki biraz daha sık yapardım. Böyle 10 ayda bir falan, belki senede 2 kere gibi. Bence 2 kere soru işareti olabilir. Fakat 50'lere geldiysem menopozdan sonra kesinlikle ve kesinlikle yılda 2 kere ultrasona girerdim.
Çünkü ultrason yapması kolay, bir problem yaratmıyor ve orada ne oluyor bir görelim. Fakat ultrason işte bir yere kadar yardım ediyor. Mamografi lazım, bazen MR da gerekiyor falan filan. Onlar sizin doktorunuzla konuşacağınız şeyler. Fakat şurada bir ultrason, 40'larda gene ultrasona başlamak falan. Yani evde muayeneyi de konuşabiliriz. Şöyle yaptın, eline bir şey gel. Ya eline bir şey geldiğinde eline gelecek kadar hissedilen diğer fibrokistlerin arasındaki o sertlik zaten biraz geçmiş olsun değil mi? Yani evre 1'i yakalayabilir misin? Dolayısıyla evde muayene dediğin şey çağımızda olması fena değil ama <laughs> yetmez yani. Çağımızın teknolojik imkanlarına göre sen o ultrasonu yaptıracaksın. Her tarafta var, doktorlar çok iyi. Bak ne yapıyor AI, yapay zeka? 5 yıl sonra olacak meme kanserini görüyor. 5 yıl yani bunu çok çok iyi radyologlar var. Onların tecrübesi bile görmeye yetmeyebilir. Çünkü okudukça okudukça ultrasonları üst üste bindirip tonlarca, binlerce, yüz binlerce dünyadaki datayla bağlantılı olarak gördüğünde ha buradaki hareketi beğenmedim, benim algoritmama göre burada bir numara var diyor. Ve siz oraya daha yakın bakıyorsunuz. %100 anlamına gelmeyebilir ama çok büyük bir olasılıkla insan gözünün yakalayacağından daha fazla yakıyor. Zaten bu yapay zeka ile memeyi muayene edip ultrasonları okutmak oturduğunda kimse <laughs> belki meme kanseri konuşmuyor olacak. Çünkü meme kanseri ben aldırma gibi bir şey olacak yani. Lütfen o güne kadar en azından bu konulara dikkat edin diye anlatıyor olayım. Ultrasonumuzu söyledik, kontroller yapacaksınız falan filan. Kan markerları var ama onlar anlamlı değil. Olduktan sonra anlamlı, olmadan anlamlı değil. Kontrollerimizi yaptırıyoruz. Bir bazı şeyleri düşünmek lazım. Oral kontraseptif kullanıyor muyuz? Doğum kontrol hapı. Veya bu RIA dediğimiz spirallerin hormonları var mı? Veya kaç kere tüp bebek yaptırdım? Bunların hepsi aslında hormonlarla olduğu için IVF diyelim. Veya işte menopozdan sonraki HRT denen hormon replasmanı. Hormonlarla oynaşıyorsak da memeyi bir tık daha kontrol etmemiz lazım. Elbette ailede varsa o da ayrı bir konu olarak resme giriyor. Bunlar bizim daha medikal olarak konuştuğumuz konular. Ama bazı ipuçları var. Bak şimdi bu ipuçlarını nasıl düşünelim acaba? Biz meme sağlığında östrojene bağlı olmayanlar da var. Meme kanseri yapabilecek başka meme kanseri türleri de var. Hormon pozitif olmayanlar. Dolayısıyla şuradaki kontrollerin hepsinin yapılması lazım. Bunları kullanmasanız da her zaman oradasınız. Fakat hormon bağımlı hikayeye baktığımızda benim hormonlarla aram nasıldı acaba diye şimdi bu yaşlardan düşünelim. Ben şöyle bir algoritma kuruyorum hastalarla. Hani bunu böyle tek tek literatürde bulamazsınız ancak hani çok okuyunca toplanıyor. PMS ne? Premenstrüel sendrom. Regl olmadan önceki haller. O zaman, şimdi hormonlar değişerek oluyoruz ya.
Bir göğüslerde doluluk oluyor mu? Bir ağrı hissi oluyor mu? Bir sızlama hissi oluyor mu? Değil mi? Ne yapıyor? Bir hormonun fazlalığı, yani demek ki bir hormon oynaşmasının iz düşümü olarak memede bir hassasiyet oluyor. Premenstrüel sendromunuz nasıl? Bunu buraya koyduk. Bu bir konu. Başka örnekler verelim. İşte bunları ne kadar yaptırdınız? İşte kaç yıl belki polikistik over değil, belki hamilelikten korunmak için doğum kontrol hapı kullandınız. Gençliğimde kullanmıştım bir 10 sene. Olsun, o bilgiyi doktorunuza vermeniz lazım. Ne kadar kullandınız? Hatta onları kullanırken nasıldı? Yani bir kere kullandım, bana çok kötü geldi. Hiç kullanamadım ben sonra hormon hapını. Bu da bir bilgi mesela. Bunu da doktorunuza iletmeniz lazım. Hamilelik geçiriyoruz mesela. Diyelim ki hamileliğiniz oldu. Hamileliğinizde bir düşünün bakalım. İşte bulantılar, kusmalar özellikle 3 ayda nasıl geçti? Çünkü o 3 aydaki gene hamileliğe bağlı hormon değişimlerinin iz düşümünü olaylı ve kötü hissederek yaşayanlar ya da vücudu tepki vererek yaşayanlar var. Aynı premenstrüel sendromdaki gibi, adet öncesi göğüs doluluğu gibi. Bir de anlamadım ben, dümdüz geçti gibi düşünenler var. Demek ki bunu da hamileliğin nasıl geçtiğini de bir hatırlayıp onu da doktora hatırlatmak lazım. Şimdi buralardaki eğer şeyden konuşuyorsak en çok hormona bağlı hikayesinden aklımıza ne gelmesi lazım? Biz bu hormonu atacağız değil mi vücuttan? Mesela niye her gün doğum kontrol hapı alınıyor? Aldım, dün aldım ya, yarın niye alıyorum? Çünkü her gün o gidiyor, yerine yenisi geliyor değil mi? Bizim vücudun içinde de sürekli olarak hormonlar üretiliyor. Belli bir kanda kalış süreleri var. Sonra temizlenecekler. Hormonlar nasıl temizleniyor? Biz burada östrojen olabilir, testosteron olabilir, şey olabilir, kortizolün kendisi de olabilir. Hormonlar, okey, yağda eriyorlar. Birinci bilgi. Bunların suda erir hale gelmesi lazım. Ne diyor acaba bu? Bu yağda eriyeni suda erir hale getirmezsen, yani aslında bu bir detoks yolu atamazsın. Ağzımıza koyduğumuz veya vücutta olan bu tip hikayeler nerede temizleniyordu? Karaciğerde. Karaciğer genel detoks değil mi? Detoks, toksin atıyor. Mesela bu hormon toksin mi? Değil. Ama onun da atılması için kullanılmayan kısmının karaciğerin kullanılması lazım. Karaciğerde bu iş yapılıyor. Karaciğerde faz 1 var dedik. Faz 2 var. Bunları başka yerlerden hatırlıyorsunuz. Ne demek faz 1, faz 2? İşte gelen şeyin burada bir X geldi. Östrojen olabilir, progesteron olabilir. Atılması için şuradan şuraya, önce buraya geliyor. Sonra buraya geçiyor. Buradan da bu faz 3'ü biz şey diye söyleyelim. Safrayla bağırsaklara, dışkıya atıldı. Geçmiş olsun, ondan kurtulduk. Şimdi bu 1 ile 2 bazı insan, yani insanlarda aynı hızda çalışmıyor. Bizim Birinci faza gelmiş olan X isimli toksinimizin ikinci faza küçültülerek gitmesi lazım. Zaten buradaki amaç o ya, küçük parçalara ayrılmak, suda erir hale getirmek, bir sürü biyokimyasal adı var. X'imizin büyüklüğünü böyle dedik. Şuraya gidince daha küçük olması lazım bunun ki bir işleme girecek. Hani küçük gibi düşünelim. Molekülü değişiyor da. Bu X buradan buraya gidecek. Bak şimdi bir sorunumuz var. Sorunumuzun kaynağı şu. Bu X buradan buraya giderken, değil mi? Burada bir işleme girdi faz 1'de. Faz 2'ye gidecek. Şu aradaki haline intermediate'lar deniyor. Faz 1, boş ver. Faz 1'den faz 2'ye giderken ara ürünler oluşuyor. Bir toksinin karaciğerden bu hormonun diyelim temizlenirken yağda eriyen hormonun suda eriyen hale gelmesi için faz 1'den faz 2'ye giderken arada ara metabolitler safhası var. Literatür diyor ki, yani çok basit biyokimya bilgisi, faz 1'e giren toksin de olsa, faz 1'e giren zaten hormondu, yani bir zararı yoktu bize normalde. Fakat faz 1 ile faz 2 arasında oyalanırsa o bir toksin oluşuyor. Toksin daha da toksin oluyor. Düz hormon da daha toksinsel etki yapıyor. Yani bazı insanlarda şurası yavaşsa eğer, o zaman ben östrojeni atarken o yavaşlık yüzünden kendime de bir gol atıyorumdur. Çünkü düz östrojen arada beklediği için o intermediate aradaki metabolitler ne olursa olsun orada toksik olduğu için bana zarar verme olasılığı yüksek. Benim faz 2'min yavaş olduğunu nasıl anlıyorum? Eğer biz bunu çok şeye gideceksek, <clears throat> test işine gideceksek faz 2'nin yavaş olduğunu anlamak için COMT diye bir tane genetik testimiz var. Bu bir enzim, katekol-O-metil transferaz diye. Mesela bende bu 3 tane şey çıkıyor şeyde. Genetik testimi yaptığımda yanında 3 tane yuvarlak veriyor. Ne demek istiyor o? Bir izin verirse. Şunu demek istiyor. Benim bu enzimimin aktivitesi çok yavaş. Yani ben faz 1'den faz 2'ye geçerken <clears throat> bir hormonu oraya gönderdiğimde bir zorlanma yaşıyorum. Bir, benimkisi şöyle uzun gibi düşün. Sanki faz 2'm buradaymış gibi. Öyle düşün. O yüzden de ara metabolitlerim burada arttığı için ben östrojeni temizlemek isterken östrojenden ara metabolitler yüzünden problem yaşıyorum. Ha işte bu kadar lafı niye anlattım? Bazılarının hormonu kandaki değerinden bağımsız olarak günlük hormonun temizlenmesi ilgili meselesi olduğu için Ve belki bu çok yaygın olduğu için işte artı dışarıdan östrojen benzeri plastikler onlar bunlar giriyor olduğu için hem meme kanseri teşhisten dolayı mı çok artıyor yoksa gerçekten çok mu artıyor, yaşı daha mı erkeni geliyor sorularını sorabiliriz. Fark etmez, 8 katında bir değil mi? Çok yüksek yani. Ne yapacağız biz? Söyledik, kontroller yapacağız, bir kendimizi check edeceğiz. Bu istiyorsak buraya kadar işi uzatacağız ama o öyle olmasa bile yapabileceklerimiz var. Bir, vitamin D zaten yüksek olmalı. Bu all cause mortality'yi etkiliyor. Buna detoks da girer, kanser de girer, her şey girer. Önce onu bir adam gibi yerine koyacaksın. Ondan sonra beslenmede sen süt ürünlerini biraz azaltabilirsin. Çünkü süt, peynir falan düşün. Bunlar bir hayvanı büyütmek için, büyütücü ya süt. Fibrokistin çoksa acaba sütü azaltsan, peyniri azaltsan fibrokistlerini kontrol edebilir misin? Yani oraya büyümeden bağlayarak fibrokistlerin de büyümüşlük olduğunu, topaklaşmış olduğunu düşünerek sütü bırakabilirsin. Yani süt ve süt ürünlerini bırakabilirsin. Ben olsaydım bu hikayede bunu yapardım. Şimdi burada bir de DIM diye bir ürün var. DIM neydi? Bir tür brokoliden yapılan özel bir molekül. Ne yapıyordu DIM? Şu yol uzun ya, şu yolu kısaltıyordu. Bu faz 2'yi belki şuraya alıyordu. O kadar güçlendiriyordu ki benim buradaki hikayemde şurayı güçlendirdiği için hani kafada imaj bunu da öne almış gibi düşünelim. O zaman benim günlük östrojeni kanımdakini değiştirmiyor. Bugünden yarına zaten atılacak olanın atılmasını hızlandırıyor ki ara metabolitler birikmesin. O yüzden de biz bu bütün dünyada böyle DIMComplex diye bir ürünle mememizi destekliyoruz. Bunun içerisinde işte enginar özü de var, silimarin de var, başka şeyler de var yine. Klasik brokoli iyidir, karnabahar iyidir, memeye dedikleri o şey yani. DIM kadın için böyle konumlandırsam da, çünkü 8 kadında bir çok yüksek olduğu için biz <laughs> önemliyiz yani. Bizim memeler önemli. Erkekler için de önemli çünkü aynı şeyi testosterona yaptığı için testosteron, işte prostat büyüklüğü, prostat konusunun yaşının gelmişliği falan o erkekler için de bu bir gündem olabilir. Ama prostat kanseri ileri yaşlarda garantiyken, hani hiçbir zaman genç yaşta şu anda aşırı nadir yani bilgi olarak yok. Kadında bu büyüme işi öne geliyor. O yüzden şeyler 30'lar 40'lar erken yaşlar yani. O yüzden ben memesi olan <laughs> DIMComplex kullansın diye konuyu bağlayacağım. Kim dinliyorsa dinlesin. Kadınsa bütün diğer hastalıklara rağmen, başka genetiklere rağmen meme kanseri 8 kadında bir, 8 kadında bir, 8 kadında bir. Bu gerçeği yadsıyamayız. O yüzden de bu gerçeğin karşılığı olarak kontroller, doktorumuza gitmek ve bunun için destek olarak D vitamini söyledik. Süt grubunu yemeyelim dedik. Kilo milo onların hepsi işe girer de ve destek olarak da yani en sakin bitkisel destek olarak da en zararsız, en işe Yaradığı üzerine çalışmaları olan DİM'i alarak bu yolda istatistiğimizi hani 8'de 1'den belki 6'da 1'e, 5'te 1'e düşürmeye çalışabiliriz.